Arkadaşlar, dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet, bugün neydemiz gene Steal a Brainrot'tayız ama bugün evet yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Bu arada bakın yeni Rainbow'larım çok değerli değiller. Biraz uğraştık. Bunlar geldi anca ya, daha iyisi gelmedi. Ya bir adam da şu, görüyor musunuz bunun? Rainbow'u vardı abi, on katı iki yüz bin ya. Tam çalacağım çıkıyor. Server değişiyorum, lava buluyorum, altın adam çıkıyor. O geliyor çıkıyor, bu çıkıyor, adam akıllı bir şey çalamıyoruz maalesef. Şimdi hemen şöyle ayarlayalım. Şimdi bugün yeni gelen brain rotlar ve daha artık bakın mesela bu gördüğünüz gibi çok kazandırmıyor. Trich, Traç, Barabom diye bir şey. Saçma sapan değişik bir şey. Gördüğünüz gibi bu geldi. Buradaki adamın bir şeyi var mı? Yok, zaten tralası var en iyi. Şimdi şuraya geliyoruz. Dükkanımızdan malzemelerimize geçelim. Şöyle. Aa, burada yeni iki rebirth geldi. Şöyle onlara da bakacağız. Ee, şunu alalım. Bunu alalım. Sonra seni alayım. Seni alayım. Bir de seni alayım yine. Şu alttaki gördüğünüz var ya, on rebirth yaptığınız. Şu çok iş yapıyor ama şu alttakini bilmiyorum. O niye mi çok iş yapıyor? Çünkü abi onunla adamla yer değiştirebiliyorsun. Mesela ben bunu çaldım ya. Götürüyorum. Adam benimle yer değiştiriyor. Ve ben çalamıyorum. Çok güzel bu arada. Ama sıkıntı o, bak adam bom bom bini guzini'yi çalıyor. Ben çalsam herkes karışırdı. O yüzden ben de karışıyorum. Hayırdır? Adam uçtu gitti. Neyse şimdi olayımız şu. Yeni gelen Rainbow etkinliğinde gördüğünüz gibi on katı oluyorlar. Ee, ve artık kanlı aylar gelmiyor. Çünkü ben de baktım gelmiyor abi, yok. Artık exclusive oldular. Mesela ben şu an bu duran var ya. Bir de artık indeksten de gözükmüyorlar yani. O yüzden söylüyorum. Hani indeksten bile gözükmüyorlar artık. Ben de şu vardı. Bu normalde iki bin beş yüz kazandırıyordu mesela. Öyle hatırlıyorum. iki bin yüz hatta yirmi bir bin kazandırıyor. En iyi bu bana gelmişti. Rainbow'lar o yüzden çok iyi. Ee, bu arada Rainbow'un olayını evet e, yazan arkadaşlardan gördüm. Nasıl olduğunu. Bu arada base'imizi kapatalım. Yapmamız gereken şey milletten çaldığımız altınları şu orta makineye koyuyoruz. Ve on beş dakika boyunca şansa bir e, işte bakın mesela bunun gibi işte yani bu Diamond Rainbow geliyor. Buradan şu tarafa doğru bir ışın yolluyor. Oradan işte Rainbow'lar gelecek diyor. Şimdi yeni gelen bu. Değerli değil. Sonra bu da bu da hiç değerli değil. Görüyorsunuz. Kiwi. Bir tane ne bu? Raccoon. Gördüğünüz gibi. Sonra bir tane kuş geldi. Bu da çok kazandırmıyor. Epic. Normal zaten. Ondan sonracığıma yeni, evet, iki tane bakalım. Tam hatırlamıyorum ama yeni bir tane gördüğünüz zaman bunu görmüştük. Şöyle yukarı çektiğimiz zaman yeni bir tane Brain Rot geldi, geldi gördüğünüz gibi. Yani Secret'ların bir altı. O da Mateo olan. Gördüğünüz bu geldi. Ondan sonra başka geldi mi? Şunun ne oldu? Bir tane bir tane bu geldi. Bir tane şey ya, deve kuşu. İnternette gördüm. Bir de şey geldi. Şu kedi vardı ya, Niyan kedisi. O geldi. Ha, o ne alaka? Brain Rot'la alakası yok ama adamlar getirdi. Kimsenin umurunda değil zaten. Gördüğünüz gibi. Ee, zaten topladıklarımızı buraya bırakıyormuşuz. Şu an hiç kimse bırakmamış bu arada. Herkesin eşi sayılıyor. Abi niye herkes çıkıyor ikide bir? Yeni adam geldi. Allah Lavakka Saturno Saturnita. Hem de direkt adam bir...
Bak bundan bahsediyorum işte. Abi adamlar durmuyor ki. Şimdi benim base'im niye mi hala böyle? Hani diyeceksiniz ki abi her videoda bir base'in aynı. Çaldığım çoğu şeyi kendi üzerimde tutmuyorum ki değerli olanları. Mesela Kokofantoları tutuyorum geldiği zaman ya da bunu tutarım. Çalsar umurumda değil çünkü artık bunların bir değeri yok. Öyle. Ama tabii para kasmak için yapacağım sonralarına. Bir sürü Udindin vardı, lavakamız vardı. Onları takacağım. Para kasmam lazım. Niye? Çünkü Rebirth için bak bir de bu onuncu Rebirth ha. onuncu Rebirth için iki yüz elli milyar istiyor. Ondan sonra hiç kesin var ya bir trilyon istiyordur abi. Base açıkta hiçbir şey yok. Abi ne güzel lavaka olan adam geldi ya. Direkt çıktı adam ya. Direkt ha var ya hiç durmadı. Bakın mesela bak bu adamın da bir tane rainbow var ama şey yani Cappuccino Assassino normal yetmiş beş kazandıran yedi yüz elli kazandırıyor. Neredeyse bir Frigo Camelio'ya yakın para kazandırıyor abi. Epic bir de ha. Hatta o epic bile olmuyor. Epic'ti galiba ya. Cappuccino Assassino epic'ti. Epic'ti işte. Yani böyle e, şu şey olayı çok sıkıntılı oldu. Yeniden doğma. Çünkü çok fazla istiyor abi. Ama bir de ha bir de bak ben şunu söylemeyi unuttum. Artık üçüncü katımız açılıyor. Bu Rebirth'ten sonra mı yoksa ondan sonraki mi hatırlamıyorum ama galiba adam on Rebirth'ken yani Rebirth'ken işte üç katı falan vardı. üçüncü kat geliyor. İkinci kata çıktığın zaman üçüncü kat içinde buradan bir merdivenle yukarı çıkıyorsun. Çalması bayağı sıkıntı olacak üçüncü kattakileri. Çünkü bir buraya geçmeye çalışacağım, bir de yukarı çıkıp aşağıdan buraya geri çıkmaya çalışacağım yani. Normalde bu gördüğünüz buradaydı. Adamlar buraya aldı gördüğünüz gibi. İyi yaptılar çünkü sen buradayken adam bir anda atılıp hemen seni buradan bile yani şöyle bile dursa seni tutma ihtimali bakın ne kadar yüksek, görüyor musunuz? Yani o yüzden böyle daha iyi oldu. Abi ben bunun ne güzel Rainbow'unu çalacaktım ya. iki yüz k az değil abi ya. Neredeyse yani iki tane Udindin bir tane de Tralla ediyor ya. Vallahi çalamadık. Adam direkt çıktı ya. Bu serverda güzel bir şey olan yok. Biraz çalmaya çalışalım. Güncelleme sadece incelemeyelim. Biraz bir bakalım. Çıkalım şu serverdan. Bu arada durmadan aynı server'a girmek istemiyorsunuz. Arkadaşınız oynuyorsa ya arkadaşın server'ını atıyorsa birini engelleyip çıkın, öyle şey yapın. Yani şimdi bu serverdasın ya, arkadaşım var. Gel buraya. Adamı engelle de. Çık. Gir gir. Zaten engellediğin için almayacak. Burada değerli olan bir şey var mı? Abi o kadar çok server geziyorum ki sırf değerli bir şey var mı diye arıyorum. Aa, buluyorum. Bak mesela orada bir adam gördüm ben şimdi. Bu adamın elmas tralalası var. Ondan önce ben bir mekanı kapatayım. Bu açık kalsın zaten, arkadaşım beni göz oynatmıyor. Hastalarda bir şey yapmıyorlar. Şöyle şunu da açalım. Şimdi. Şöyle seni buraya bırak. Hemen gidip malzememizi alalım. Ee, evet ve dediğim gibi o şey çok önemli ya. Bu arada ben bu tralı biraz zor çalarım ha. Arkadaşınız yoksa çok sıkıntı biraz ya. Bu arada yeni bir bug çıktı. Bu güncelleme onunla ilgili de bahsedeceğim. Az kalsın biz kaptırıyorduk. Abi çok pis çalıyorlardı. Öyle böyle değil. Şimdi göstereceğim. Şimdi ben kendi mekanımı kapattım abi. Ben rahatım. Ha, senin altmış saniyen var. Allah kahretsin. İçeriye tayt koymuş ya. Tüh. O ney? yedi bin yok lan. Glorbo Fruttodrillo'ymuş. Abi ya ay taretini ya. Neyse ben içeri gireceğim.
Ya abi ya of. Taret koymuş adam. Oho. Ne yapacağım biliyor musun? Buraya bunu ben de taret koyacağım. Allah kahretsin götür ya. Şunu bassam. Ben çalamayacağım ha. Çünkü açılacak şimdi. Allah kahretsin, kapattı mı? Al, kapattı ki. Ya abi taretine ya. Bu tareti normalde koymadan. Hay ben yapacağın işi ya. Olmadı. A, tareti kırabiliyorduk değil mi? Bak unutmuşum onu. Tareti kırabiliyorsunuz bu arada. Az önce kırdım gördüğünüz gibi. Bir tralalası olan daha var. Abi tek başına çok sıkıntı ya. Bir de değerli bir şey olmuyor. Burada bir tek adam benim karşımda var ya bak. Çalsak buradan çalarız ha. Tek sıkıntı. Ne oldu lan? Allah ben niye ışınlandım? Neyse. Aa, oğlum direkt yanımdaki adamın Udin dini var lan. Bu mu? Bu. Adam bu. Dur. Adam bu. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Adam üste çıktı. Sıçtım. Kapatacak. Bir şey çalamam ki. Ya o biliyordum ya. Ben niye üste çıkmadım ki? Ya. Arkadaş olmayınca bu oluyor işte. Bak bir adamı tutamıyorsun. Şimdi size şeyden bahsedeyim. Şimdi adamlar bize ne yapıyor biliyor musun? Şimdi iki kişiler. Adamın biri giriyor buraya giriyor. Diğeri de içeriden bunu alıyor. Şimdi bunu aldı mesela. Bu diğer adam buradan bununla tutuyor onu. Sonra çekip hızlı bir şekilde buna basıp götürüyor. Ve saçma olan şey ne biliyor musun? Bu adamın elinden bu, bu gitmiyor. Evet. Saçma sapan bir şey ama gitmiyor. Ve adam az kaldı çalıyor. Adam bir aldı var ama böyle gidiyor, böyle gidiyor. Sonra bilmiyorum burada takıldı. Ben de yetiştim. Bir koydum. Şansa kurtardık var ya. Yani Udin Dini çalıyorlardı. Bir de şey yani kanlı ay. Beyler hayırdır oğlum sen hem benim çalmama izin bırakmıyorsun hem de benim mekanın önüne mi geliyorsun? Gel. Gel yani. Yani. Geliyorsan gel reis. Bir şeyim var sanki Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi bak bir şeyim olsa bir şey demeyeceğim. Reis ne yapıyorsun öyle ortalıkta dur. Ben ne oluyor lan? Allah'ım ne oluyor? Ben bu adama çalamayacağım. Bu adam şimdi gene taret koyar. kırk saniyesi var. Ya çalsan sıkıntı ne biliyor musun? Bir ara çaldım. Bak lava kaldım. Hatırla hatırla beni unutamıyorum. Buradan gidiyorum bak böyle böyle gidiyorum. Ne güzel yolumdayım. Benim base'im şurada. Gidiyorum gidiyorum. Bir baktım ileriden biri koşmasın mı? Abi geldi vurdu ya. Bak aldım alacağım ha. Al işte yanımızdaki adam çıktı. Şu an Allah kahretsin senin. Dur ben de şuraya bir tane koyayım da şimdi içeri bir gireyim. Aa ne yapıyor? Niye öyle yaptı? Allah kahretsin bu yukarı çıkıp da kapatabilir ki. Kesin burada duruyor dur. Şöyle duruyorum burada. Sersemletme atacağım. Aha bir de seni tutayım lütfen. Tutamadım ya. Abi tutamadık. Ay, oha ya adamı. Ya Taret sen ne yapıyorsun? Abi Taret bizden değil ya valla. Ne yaptı gördünüz mü? Adamın yani adamı benim şeye attı kendi şeyini. Ben lan ne oldu? Bakın şu an bug'da kaldım mesela. Abi böyle bug olmaz olsun. Kalkamıyorum. Ya.
Ne oldu şimdi? Allah kahretsin, bir şeyler oluyor ama bir şeyler yaşanıyor. Dostum ne yapıyorsun? Neyse dostlar. Bu bölümümüz bu kadardı. Ben şu rebirth atma olayını yapacağım. Arkadaşın olmayınca olmuyor ya. Herkes arkadaşıyla bu çalıyor. Arkadaşın olmadan çok biraz sıkıntı o. Bak çaldığımmışlığım var. Elmas Udin'dim falan çaldım. Tralala çaldım. Ama o da çok şey böyle. Yani denk gelme meselesi. Şimdi adam baktım base'ini kapatmıyor. Ben rahatça arkadan dolandım çaldım. Bakın bak o günlerim zaten. Lavaka da çalıyordum. Çalamadım. Adamlar altın lavaka falan görüyoruz. Çalacağız. Adam direkt oyundan çıkıyor. Neyse dostlar, bölümümüzün sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.